Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Beraber taze fasulye kavurması yapalım. Burada iki baş soğanımı doğradım. Fasulye kavurmasına soğan yakışıyor. Burada bir miktar yağımı ilave ettim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Altını açtım. Benim fasulye difrizde çıkarttım. Sevgili arkadaşlar, bir miktar yeterli. Şöyle. Ne yapıyor, nasılsınız sevgili arkadaşlar? İnşallah iyidirsiniz. Bizleri soracak olsa hamdü senalar olsun. Rabbim bugünlerimizi arattırmasın. Bizim de bugünlerde de sıktık. Sularımız kesildi. İki gündür suyumuz yok. Şöyle fasulyelerimizin fasulyemi böyle poşette çıkarttım. Böyle içinde buzlar varmış. Şöyle süzülsün, süzeyimize aldık. Soğanımız kavrulana kadar bu da burada süzülsün.
Soğanımız kavrulsun. Soğanımız biraz yumuşadı. Şöyle bir miktarda tereyağı alalım. Tereyağı fasulye kavurmasına, bazı yemeklere yakışıyor. Şöyle damak tadımıza göre de biraz soğanımıza tuz atalım. Soğanımız böyle kavrulsa daha güzel oluyor. Sizler nasıl kavuruyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Bunu da yumurtalısı da güzel oluyor. Ben yumurtasız yapacağım. Çünkü ben üstüne sarımsaklı yoğurt dökeceğim.
Şimdi soğanımız kavruldu. Şimdi fasulyemizi içine alalım. İçinde tuzu da varmış. Şöyle biraz harmanlayalım. Biraz harmanlayalım. Ağzını kapatalım. Biraz yağ ile beraber soğanıyla kavrulsun. Altını kısalım. Baharatlarını da atalım ki ben böyle biraz pul biberi, biraz da toz biber atacağım. Başka baharat atmayacağım. Yemeğimizin özelliğini kaybettirmeyeceğiz. Şöyle açak altını ki baharatlarımızı harmanlayalım ki. Salça arzunuza göre salça koyabilirsiniz. Biz salçasız sevdiğimiz için tabii ki zaman zaman salçalı da yapıyoruz. Böyle hazır olunca sanki insan bulmuş gibi oluyor. Bunlar hazır difrizde olan zepselerimiz zor günün kolay yemeği oluyor.
Yemeğimiz pişti. Altını söndürelim. Biraz dinlenmeye bırakalım. Yemeğimiz pişti. Şöyle sarımsaklı yoğurt yaptım. Arzunuza göre. Ben yanına semizotlu cacık yaptım. Bir de kırmızı pancarı turşusu yaptım. Yemeğimiz böyle oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denemek isteyenlerin ellerine sağlık. Afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.
Bunu birleştir.